Bahçeye indi. Merhaba arkadaşlar. Kuzey ne yapıyor? Yetiştim hemen. Ne yapıyorsun Kuzey? O ne? Araba havuzu mu? Hmm, çamurlu su. Offroad yapacak galiba.
Hı hı.
Araban. Bakalım. Ay çok su var. Nasıl çıkacak? Çıktı. <laughs> Ne oldu? Başka arabanı mı arıyorsun? Ne yapacaksın şimdi? Daha da mı çukur? Yeterince çukur olmamış mı zaten? Yavaş. Sular gidiyor.
Hiç olmaz.
Bir şey olmaz, evet. Araban offroad yapmaya başlasın. Evet, anan kaldı. Eyvah. Kurtardı. Çok güzel. Aferin sana arabacık. Bir daha giriyor. Çok seviyormuş bu suyu galiba. Offroad yarışları mı yapılıyor burada Kuzey Bey?
Hı.
Hiç üşenmedin, çukur kazdın.
Hı.
Kepçe girsin. Evet, kepçe biraz daha açabilir oraları. Sığarsa tabii. Ee, sular gidiyor ama. Dikkatli ol. Oh, kepçe de geçti. Kepçe de sığdı oğlum.
Teker dönmüyor. Tam burada.
Neden dönmüyor tekeri? Çünkü çamur. Hep çamur. O suyun içine çiçekler de düştü, narın çiçekleri. Ne kadar güzel bir su oldu o öyle. En güzel bu gidiyor suyun içinde, değil mi Kuzey? Bu jip çok güzel gidiyor. Tam bir off-road arabası.
Çocuklar ışığı kayboluyor.
Evet, ışığı kayboluyor. Çok gömüldü. O kadar su dolmuş ki. Bakayım.
Çocuklar anne yazı var. Bakın yazında yazı var.
Evet.
Yazı kayboluyor.
Ama yazı kayboluyor. O kadar derin bir su ki. Bir daha mı dolduracaksın?
Hı hı.
Oo, bu araba oradan kurtulamaz o zaman. Bu araba oradan kurtulamaz. Çok su doldu. Kuzey, araban kayboldu. Amma su doldurdun. Sel basmış sanki oraları. İşte yine kurtuldu. Çok güçlü bir araba. Oldu. Yine su dolduracaksın galiba. Ha?
Yok.
Bence gömülecek artık zaten. Arabayı bulamayacaksın. Sok bakalım ne kadar derinmiş. En derin yerine sok bakalım. Ne kadar gözüküyor arabanın tepesi. Yavaşla. Evet. Oo, arkası da sulu, su doldu. Bakayım dur yakından şöyle. Ne kadar dolu.
Önü de doldu.
Evet, önünü de çevir bakalım, görelim önünü de. Arkası doldu. Bir de ön taraftan girsin. Bence biraz daha sür, tam orta. Çok çukur. Hoppala çıktı. Çok su dolmuş Kuzey. Ay bir de sen iyice batırdın. Tamam, o araba kurtulmaz. Bence kurtulmaz, sence?
Çocuklar bakın arkası batıyor.
Evet, arkası battı, önü battı. Tekerlekleri gömüldü kesin.
Çıktı.
Görünmüştü çıktı.
Aferin bu arabaya be. Çok güçlüymüş gerçekten. Oldu mu? Bakayım. Çek elini. Vallahi araba yok artık. İşte tek orası kaldı. İyice gömdün çamura. Çok mu hoşuna gidiyor böyle oynamak?
Hı hı.
Sucu oğlum benim. Hoppala. Bir daha sok. Suda gitmiyor toprakta Kuzey. Bayağı durdu baksana. Allah her yerin çamur olacak. Ay her yeri batırdı bu araba be. Bu kadar hızlı suya mı girilir ya? Ay aa. Bana kadar gel. Ay Kuzey sen de battın. Aa, her yerin çamur oldu. Hepimiz ba- ama bize doğru yapma. Bak bana doğru sakın yapma. Kuzey çamur oluyorum. Anneciğim lütfen. Ya Kuzey gerçekten çok çamur oluyorum. Yaramaz mısın? Yapma lütfen. Her yerim çamur oldu. Bak kedi de kaçıyor. Aa kaçmamış, yatıyor burada. Kuzey sen de çok çamur oldun. Ben seni sokacağım evde şimdi offroad arabası gibi suyun içine. <laughs> Bakayım sana, bakayım ne hale geldin. Eyvah. Eyvah çamur olmuş.
Zaten banyo.
Zaten banyo yapacağız evet. Bir daha dolduruyorsun he.
Evet.
Suyunda kalmadı zaten son. Bir...
Kaldı işte.
Hadi doldur hepsini doldur.
O taşıyacak.
Taşmaz bence, bayağı yeri var. Dök dök dök. Çok az kaldı zaten oğlum. Doldur. Evet onu da doldur. Bitsin. Oldu. Harika oldu bence. Hayır hayır lütfen lütfen lütfen.
Geliyor.
Hayır hayır Kuzey sakın ha. Kuzey. Şimdi ben seni kovalayacağım. Al. Al ellerine bak battın. <laughs> Aa, şişe de <laughs> kediye gitti.
Araba da baktı.
Kuzey lütfen. Aa.
Niye ne oluyor?
Ellerin kayıyor. Çok çamur oldun da ondan. Bana doğru yapma tamam mı anneciğim? Tamam mı uslu çocuğum? <laughs> Yavaş yavaş. Kuzey gerçekten çok çamur oldun. Neyse hadi biraz daha oyna. Yukarıda banyoya. Seni banyoya sokacağım bu araba gibi.
Oha diyor.
Bu araba gibi sokacağım seni banyoya. Böyle yıkayacağım seni banyoda. Hadi arkadaşlar hoşça kalın diyelim. Çamurlu çocuğa hoşça kalın deyin arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Çocuklar, sizin bahçeniz bu kadar sabunlu yapabilirsiniz.
Evet, siz de yaramazlık yapıp bu kadar çamurlu yapabilirsiniz.
Bakın.
Dur, tavuk da giriyor.
Çocuklar bakın ne yapıyor.
Az su içiyor senin suyunda. <laughs> Hadi arkadaşlar hoşça kalın der misin?
Çocuklar bakın.
Bekleyemeyiz. Hoşça kalın de.
Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı da beğenirseniz çok seviniriz. Hoşça kalın.
Abone olun.